Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle El Kızı dizisinin 11. bölümünün birinci hissesiyle karşınızdayım. Herkese iyi seyirler. Bildiğiniz gibi geçen bölümde Harun'un tehdidiyle Ezo onunla evlenmek zorunda kalır ve Ali'den ayrılır. Harun'la evlenmek asıl başlayacak olan kabusun en hafifidir Ezo için. Annesi için bu işkenceye katlanmayı göze alır ancak çok zor durumdadır. Bunu da ilk ve tek fark eden Ali olur. Ve çünkü Ali de çok ezaplar içindedir ve Ezo'yu asla unutamaz. Ali bir şeylerin yolunda gitmediğini anlar ama Ezo dışında onu buna itiraf edecek kimse de yoktur. Videomuzu beğendinizse kanalımıza abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.